Sağlıklı olacaktır.
Peki bu ömrü birazcık renklendirmeye ne dersiniz? Hep bugün felaketlerden bahsettik. <laughs> Kemiğimiz erirse, kamburumuz çıkarsa, otuz yaştan sonra yaşlanıyoruz fikri çok kötü geldi, onu söyleyeyim. <laughs> Peki bütün bu felaketlere rağmen aramızda bir konuğumuz daha var. Bugün Melekber Erdal, kalıcı makyaj uzmanı olarak aramızda ve bize bu rengini kaybetmek üzere olan otuz yaş sonrası hayatımızda kalıcı makyajla nasıl renklendireceğimize dair bilgiler verecek. Anneler hem de renkli bir hayat için lütfen ekranlarınızdan ayrılmayın. Bu anneler gününde bize birazcık kalıcı makyajdan bahseder misiniz?
Gayet.
Nasıl? Kalıcı makyajı önce bir tanımlayalım isterseniz.
Ee, kalıcı makyaj deri altına enjekte ettiğimiz bir nevi aşılama usulü. Ee, kök boyalarından elde edilen boyaları e, şekil verip deri altına enjekte ediyoruz. Ama bunların e, tabii kök boya olmaları, organik boya olmaları, su bazlı boyalar olması çok önemli. E, deri altına enjekte edilen bir durum.
Şimdi benim size soracak çok fazla sorum var.
Ama benim de var şimdi burada. Bir dakika.
Bir saniye, bir saniye. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz, biz hanımlar bazen, bugün anneler günü, evet Mehmet Bey izin verin konuşayım.
Hadi anneler günü diye sustun. He, hadi devam et.
Ben geçen hafta da yoktum. Ekranlar sizin de.
Hadi devam et. Zaman çarp.
Şimdi <laughs> tembellik olabiliyor değil mi?
Evet.
Her gün her gün renklenmeye çalışıyoruz, makyaj yapıyoruz. Aslında bu ne oluyor? Sabahleyin kalkıyorum, kalıcı makyaj sonrasında yüzümü yıkıyorum. Hala da makyajım var değil mi? Yani allık olarak değil ama kaşlar.
Gayet tabii. Allık da var, allık da var.
Allık da mı var işin içinde?
Kaş, göz, eyeliner, dip liner, e, allık, dudak, dudak büyütme, dudak küçültme, şekil verme, dolgunlaştırma, e, ben, yapay ben, e, göğüs ucu, leke tedavisi, yani işte vitiligo hastalığı olan kişilere renk tedavisi yapabiliyoruz kalıcı makyajla.
Hiçbir şey yapmadan çıkabilirim yani kalıcı makyaj olduğunda. Peki o zaman soracağım şey, enjekte ediyorum dediğiniz için acı var mı acı?
Evet. E, lokal anestezi uyguluyoruz. E, gayet de rahatlar, hiçbir acı duymuyorlar.
Hmm.
Şimdi ben buradan o zaman başka bir şeye daha seslenmek istiyorum. Bu e, kalıcı makyajda kullanılan malzemelerin çok özenle, çok iyi yerlerden seçilmiş ve özenle uygulanabilecek e, kişiler, ehil kişiler tarafından tatbiki
Evet.
Çok önemli herhalde.
lazım.
on yedi yıldır yapıyorum. on yedi yıldır deneyim
Çünkü, çünkü Melek Hanım bunu
Çok önemli.
gerekiyor.
herhangi birinin yapması kişiye enfeksiyon e,
Evet.
Oo tabii.
yaratır, çeşitli rahatsızlıklar yapar.
Hı hı.
Ben on yedi yıldır on yedi yıldır yaptığınızı daha önce duyduğum içindir ki bu programda size yer verilmesine
Cildimiz en hassas bölge sonuçta.
Teşekkür ediyorum.
e, yardımcı oldum.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü hakikaten bu bilinmedik bir yerde yapılırsa felakete neden olur.
Gayet tabii ki bir, bir nevi cerrahi müdahale. AIDS riski, hepatit riski taşıyor. E, kişiye özel iğnelerin muhakkak kullanılıp, kişiye özel kapların, kişiye özel boyaların kullanılıp